Çözdüğümüz bu çıkmış sorularla siz değerli üyelerimizin İngilizce Zengini aile üyesi olma avantajını yaşadığınızın farkındayız. İngilizce Zengini ekibi olarak sizler için ayak bağı olan ÜDS, KPDS gibi sınavlardan önce çıkmış soruları pratik çözüm teknikleriyle açık ve net bir şekilde paylaşımımızın sizlere sınav öncesi moral motivasyon sağlayacağını düşünmekteyiz. Bu nedenle sınav paketimizdeki soru çözüm tekniklerini örneklendirmek amacıyla yeni bir çıkmış soruyla beraberiz. Cümle tamamlama örneği olan bu soru 2007 yılı ÜDS Mart dönemi Sosyal Bilimler grubunda sorulmuştur. While some of the tapestries at the exhibition are representations of local life, blah blah. Sorunun çözümüne ilişkin siz değerli kullanıcılarımızın sınav paketimizde bulunan pratik çözüm yollarından da hatırlayabileceğiniz genel çerçevede şöyle bir açıklamada bulunabiliriz. Bildiğiniz gibi while ile başlamış ve ardına some of nitelemesini almış bir cümle daha önceki konularda çözdüğümüz sorular gibi net zıt bir ifade ile takip edilmelidir. Yani while some of ile başlayan bir cümle genelde others ifadesiyle başlayan başka zıt bir cümle ile birleştirilir. Tabi burada özne, zaman ve ortak konu kavramını da incelemek gerekir. Tüm bu koşulları bir arada bulunduran C seçeneği doğru yanıttır. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde olmalıdır. While some of the tapestries at the exhibition are representations of local life, others depict fruit, flowers, trees and the like.